Oyuncu Pro'dan herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir videoya karşınızdayız. Bugün binaları yıkacağız gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar, hızlıca yıktık bunu. Kardeşimin kanalına abone olmayı unutmayın. Pro. Evet arkadaşlar, devamlı yıktık. Evet arkadaşlar, benim kanalıma da abone olun lütfen. Bu tarz videoların devamını istiyorsanız abone olup like atın arkadaşlar. on bin like istiyorum arkadaşlar. on bin abone istiyorum arkadaşlar. Like'ı boş verin. Ben abone istiyorum arkadaşlar. Gördünüz arkadaşlar. Hızlıca yıktık bu binayı. Evet arkadaşlar, bu videoyu sadece oyunu tanıtmak amaçlı koyuyorum. Videoyu yüklemek isteyen, oyunu yüklemek isteyenler bina yıkma oyunları yazsın, en başta çıkıyor Demolist diye bir oyun arkadaşlar. Kısa bitireceğim bunu, birazdan bitireceğim arkadaşlar. Oyunu tanıtmak amaçlı atıyorum, gönderiyorum bu videoyu arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar, oyunu yükleyenler için tavsiye ederim. En yüksekten atın ya da en alttan. Arkadaşlar bakın lazere. Lazer süper arkadaşlar. Evet arkadaşlar, neyse videoyu bitireyim. Kısa oldu ama bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıklı kalın. Bu dönemlerde evde kalın. Bay bay.